Lan.
Arkadan hastanede aracı boşalacağım zaten. Gelin bu tarafa doğru.
Otobüs sıkıntıları çok yaşıyoruz hocam.
Hocam derslere gelmekte de sıkıntı yaşıyoruz. E, aynı şekilde ders e, çıkışında da sıkıntı yaşıyoruz. Biz de yurtta kalıyoruz sonuçta. Bizim bir giriş çıkış saatimiz var. Hani geç gidersek almıyorlar ve otobüsü bayağı bekliyoruz burada.
Hocam bir de üniversite aracına hastane yolcularını alıyorlar. Ve biz de bu yüzden çok sıkıntı yaşıyoruz.
Sıkıntı yaşıyorsun.
Evet.
Sonunda geldi, bir saat sonra geldi.
Geldi mi araç?
Evet hocam.